Yeni bir üniversite olmamıza rağmen eğitim kalitemizin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle hocalarımızın bize ayırdığı zamanının birçok köklü üniversiteden daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Bazen hocalarımızla 24 saat görüşebildiğimiz zamanlar oluyor. Ayrıca yeni bir üniversite olmamıza rağmen konforlu ve teknolojik altyapıya sahip olduğumuzu söyleyebilirim. Sınıflarımız, amfilerimiz ve uygulama alanlarımız son teknolojik özelliklere sahip. Hocalarımızla, arkadaşlarımızla kurduğumuz ilişkiler de bu ortamı daha da güzelleştiriyor. Bu üniversitede olmaktan dolayı şanslı olduğumu düşünüyorum.
Salam, mən Mir Mahmud Qədirov, Azərbaycanlıyam. Gümüşhane Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Tanıtım oxuyuram. Burada oxumaqdan çox mutluyam. Gümüşhane Üniversitesi yeni olduğu halde çok süratle büyüdü. Üniversitemizde birçok öğrenci değişim programları bulunmaktadır. Bunlardan biri olan yabancı öğretim sınavıyla ben buraya kazandım. Bu programdan başka Erasmus, Farabi bulunmaktadır. Bu programlar sayesinde biz öğrenciler diğer ülkelere gelip gezip oranın kültürlerini öğrenme imkanı buluyoruz.
السلام عليكم، أنا علي عبد الواحد، معلم اللغة العربية في كلية الإلهيات في جامعة جمشخانة. العربية هي لسان الأم، فأنا مصري. أنا سعيد جدا بوجودي بينكم. خالص شكري لإدارة الجامعة.
Merhaba, mesleki hayatınızda uygulamalı eğitimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle üniversitemizin uygulama alanları ve laboratuvar imkanları bizlere büyük fırsat sağlıyor. Çünkü biz burada teorik bilgilerimizi pratiğe döküyoruz. Bize sunulan son teknolojik imkanlar uzman hocalarımızın eşliğiyle daha da değer kazanıyor. Bu yüzden Gümüşhane Üniversitesi'nde olmanın büyük bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum.
Gümüşhane Üniversitesi Organik Tarım Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü 2 yıl önce kuruldu. Araştırma merkezimiz ilk olarak organik yumurta üretimi üzerine yoğunlaştı ve bölgedeki potansiyeli değerlendirmek ve bu bölgedeki çiftçilere organik yumurta üretimi noktasında öncülük edebilmek amacıyla ilk olarak organik yumurta üretimiyle işe başlamayı planladık. Şu an 1000'e yakın tavukla işe başlayacağız. Bu arazi üzerinde tamamen bir organik tarım kompleksi inşa edeceğiz. Dünyada örnekleri çok az, Türkiye'de hiç yok ve Türkiye'de zaten Organik Tarım Araştırma Merkezi Müdürü bir ilk olarak kuruldu. Şu an itibariyle özellikle yerel yönetimlerin bize büyük bir desteği mevcut. Rektörümüzün desteğini zaten göz ardı edemeyeceğimiz derecede yüksek buluyoruz. Bize destek veriyor, güç veriyor ve şu an emin adımlarla ilerliyoruz. İnşallah yakın zamanda Özellikle Kelkit Vadisi'ni Türkiye'nin organik tarım sahası ilan ettirme noktasında ciddi çalışmalar yapmaktayız. Bu doğrultudaki çalışmalarımızda bize yardımcı olan herkese teşekkür etmek istiyorum.
2 yıldır müzik kulübünün aktif bir üyesiyim. Burada arkadaşlarla birlikte çeşitli organizasyonlar düzenliyoruz. Üniversitemiz kapsamında birçok konser ve etkinlik vermiş bulunmaktayız. Şu anda gördüğünüz üzere zaten arkadaşlarla birlikte bir prova alma aşamasındayız. Ben üniversitemizin bize verdiği imkanların oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü üniversitemizde birçok öğrenci kulübü var. Çok sayıda arkadaşım bu öğrenci kulüplerinde farklı görev alıyor. Bence bir üniversite öğrencisi kendisini sadece derslerle sınırlandırmamalı. Çeşitli etkinliklerden yararlanmalı, faydalanmalı. Ben bunun en önemli yolunun kulüpler olduğunu düşünüyorum.
Gümüşhane Üniversitesi'nde 4. yılımı yaşıyorum. Üniversitemiz her yıl, her dönem müzikli, danslı çeşitli etkinliklerin yer aldığı onlarca etkinlik düzenliyor. Bu etkinlikler boş zamanlarımızın daha eğlenceli, daha keyifli geçmesine neden oluyor. Fakat en güzeli de burada çok güzel arkadaşlıklar ediniyoruz. Gördüğünüz gibi sınav öncesinde arkadaşlarla birlikte doyasıya eğleniyoruz. Burada olmaktan çok mutluyum.
Şu an üniversitemizin yemekhane salonunda bulunuyoruz. Bunun dışında iki büyük yemekhane salonumuz daha mevcut. Kaliteli ortamda hijyenik yemekler yiyoruz. Yani gördüğünüz gibi oldukça güzel porselen tabaklarda yemeklerimiz bize sunuluyor. Sosyal tesisimizde yemekhanenin dışında kırtasiye, kuaför, market, eğlence ve oyun salonları da mevcut. Arkadaşlarımızla birlikte burada çok eğlenceli zamanlar geçiriyoruz. Sizleri de bekleriz.
Gümüşhane Üniversitesi 31 Mayıs 2008 tarihinde kuruldu. 10 Eylül 2008 tarihinde kurucu rektör olarak göreve başladım. Kurulduğu günden bugüne kadar geçen 5 yıl içerisinde üniversitemizin spor altyapısı, sosyal altyapısı ve eğitim öğretim altyapısı büyük ölçüde tamamlanmış durumdadır. Bu anlamda her ile üniversite projesinin örnek bir modelini oluşturmaktadır. Devam eden işler ve merkezi kütüphane, kongre merkezinin tamamlanmasıyla birlikte önemli bir yükseköğretim kurumu ortaya çıkmış olacaktır. Üniversiteler kuruldukları ilin dünya ile temas noktalarıdır. Adından da anlaşılacağı gibi üniversiteler universal birer kurumdur. Bu anlamda üniversitemiz universal bir şehirdir. Bu şehrin sakinleri ise öğretim üyeleri, öğrenciler ve idari personelden oluşmaktadır. Bu yıl sonu itibariyle bu evrensel şehirde yaşayacak olan sakinlerin sayısı yaklaşık 13.000 öğrenci, 290 idari personel ve 600 akademik personel olmak üzere toplam 13.890 olacaktır. Giderek bir cazibe ortamı haline gelmeye başlayan bu universal şehrimize yeni öğrencilerimizi ve akademik personelimizi bekliyoruz.